Bismillahirrahmanirrahim. Aziz dostlarım ve kıymetli dinleyenlerim, bizler Allah'a inanan müminler olarak hayatımızın her anında, her safhasında adeta bizlere can damarı, manevi can damarı, can simidi olacak mukaddes kelimeleri bilmek ve o kelimelerle Allah'a sığınıp içinde bulunduğumuz durumlardan kurtulmak için Rabbimize tam bir güçle, samimi ihlasla sığınıp o derdin, o sıkıntının, o tazikin altından kurtulup çıkıp feraha ermemizi gerektiren sözleri, mukaddes kelimeleri bilerek o dualarla Rabbimize sığınmamızı gerektiren güzel, mukaddes efendim manaları çok derinli olan kelimeleri bilmek durumundayız. Değerli dostlarım, her anımızda, her an her şey olabiliyor. İşte bu durumlarda